Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde, yeni bir video ile sizlerin karşısında olmanın heyecanı ve keyfi içerisindeyim yine. Bu videoda gündemimizde final olacak. Bu videoda gündemimizde Final Four heyecanı olacak. Euroleague'de artık sezonun son maç günü. Birkaç ay Euroleague'e hasret kalacağız ama bugün ise basketbola, Euroleague'e doyacağız diyebiliriz. Umuyoruz ki bu da kupayla olacak. Olympiakos, Panathinaikos, Monaco, Fenerbahçe, Beko karşılaşmalarını elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizler için yorumlayacağım. Bu karşılaşmalardan bir ideal kombine, bir de oyuncu bahisleri kombinesi oluşturmaya çalışacağım. Arkadaşlar, içeriklerimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Her beğeni ve her abone ol butonuna tık çok daha kıymetli benim için artık diyeyim. Gündemimizdeki karşılaşmalara hızlıca hemen gireyim. Monaco Fenerbahçe Beko karşılaşmasıyla başlayalım. 3,5-4 dakikaya yakın bir şekilde burada bu maçla ilgili konuşmayı planlıyorum. Kalan 2-3 dakikalık sürede de Olympiakos Panathinaikos maçını değerlendirmeyi planlıyorum. Sizleri sıkmadan videoyu sonlandıracağız tabii ki. 20.00'da Etihad'da Abu Dhabi'de oynanacak Euroleague'de final mücadelesi. Maçın hakem triyosuna baktığımızda Milan Nedovic, Carlos Peruga Embiid ve Robert Rottermoser olarak görüyoruz. Temsilcimiz Fenerbahçe Beko yarı finalde Panathinaikos karşısında 82-76'lık galibiyeti alarak finale adını yazdırmıştı. Bu mücadelede Fenerbahçe'de öne çıkan performanslar Devon Hall'un 18 sayı 1 rebound 2 asisti, Errick McCollum'un 9 sayısı 3. çeyrekte olmak üzere 13 sayı 3 rebound 2 asist ve ilk çeyrekte yaptığı Cediye bloğuydu. Ve tabii ki mücadele kısmında Nicolo Melli'nin ortaya koymuş olduğu 9 sayı 5 rebound 1 asist 1 bloğun yanına enfes performansıydı. Fenerbahçe'de sezon boyunca takımın en skorer ismi olan Nigel Hayes-Davis'in bu karşılaşmada skorunu bir türlü bulamaması, 7 sayıda kalması ama buna rağmen takımın galibiyeti alması gerçekten önemli bir noktaydı. Ki Olympiakos'ta da Sasha Vezenkov'un böyle kitlendiğini gördük ve Olympiakos'ta elenmişti. Ama Fenerbahçe'de Nigel Hayes-Davis kitlenmesine rağmen Fenerbahçe galibiyeti buldu bu mücadelede. Sarı lacivertler için yolun sonu kupa olsun diye umut ediyoruz. Yarı finalde Fenerbahçe bu şekilde mücadele etti. Diğer tarafta Monaco ise yarı finalde çıktığı Olympiakos karşılaşmasında adeta bir deplasman atmosferinde oynadı.
Abu Dhabi'de Yunan taraftarların, özellikle Olympiakos taraftarlarının çok baskın olduğunu gördük. Şimdi Panathinaikos taraftarlarının bazılarının biletleri elinden çıkardığını da görüyoruz. Burada eğer taraftarlarımız Fenerbahçe Beko'nun sarı lacivertli taraftarları bu biletlere ilgi gösterirse salonda yine bir ev sahibi avantajı yakalayabiliriz. Monaco'ya deplasman atmosferi yaşatabiliriz diye umut ediyorum. Olympiakos karşısında 68-78 ile kazanırlarken özellikle Mike James'in takım oyununu benimsediği anlarda farkın 10-12 bandına çıktığını gördük. Ama Mike James ne zaman ki işleri kişiselleştirdi, Sasha Vezenkov'u iyi tutmasına rağmen Monaco farkın eridiğini gördük. Mike James 17 sayı, 7 rebound, 7 asist üretti, takımı oynattı. Burada Nick Calathes ve Jordan Loyd'un süreleri paylaşması bence bizim işimize gelir. Mike James'in 20, 25, 30 civarında sayı atması bizim çok işimize gelir. Monaco kendini imha etmiş olur. Takım oyunundan kaçıp işi kişiselleştirmiş olur ki bu da Fenerbahçe'ye bence fazlasıyla yarar. Mike James Olympiakos maçının ardından yaptığı açıklamalarda finalde daha agresif oynayacağını söylemişti. Oynasın. O agresif oynasın. Monaco takım oyunundan çıksın. Monaco Fenerbahçe'ye nazaran daha dinamik bir takım aslında ve burada işte 5 numaradan zaman zaman iyi katkı alabiliyorlar. Mamjeite'den çift haneli skor katkısı aldılar. Boyalı alanı zaman zaman kontrol edebilirler. Reboundları kontrol edebilirler. Nicolo Melli'nin ortaya koyacağı efor tabii ki çok önemli. Sertaç Şanlı yarı finalde 1,5 dakika süre bulmuştu. Bu karşılaşmada daha uzun sahada kalacaktır. Sertaç'ın oyuna koyacağı efor ve Khem Birch'ün savunmada vereceği katkı fazlasıyla önemli Fenerbahçe'de. Ama yay gerisinden de bir o kadar üstünlük Fenerbahçe tarafında olacaktır diye düşünüyorum. Wade Baldwin ve Nigel Hayes-Davis'in de devreye girmesiyle birlikte işler, ibre tamamen temsilcimiz tarafına dönebilir diye de yine düşündüğümü eklemek isterim. Bu karşılaşma özelinde ben Fenerbahçe'nin kazanarak kupaya uzanacağını düşünüyorum. Maç sonucu iki tercihi maç sonucu tahminlerimizin, ideal ana bahis tahminlerimizin seçeneği olsun. Oyuncu tahminlerine gelecek olursak Nigel Hayes-Davis 16 artı sayı atar diyorum. Finalde biraz özüne döner diyorum. Umuyoruz kupa ülkemize gelir. Olympiakos Panathinaikos karşılaşmasına geçelim. Etihad'da yine finalden 3 saat önce 17.00'da oynanacak bu mücadele. Olympiakos yarı finalde Monaco'ya, Panathinaikos ise Fenerbahçe Beko'ya elenmişti. Panathinaikos'ta Kendrick Nunn 19 sayı attı ama erken faul problemine girdi. 5 faulle çok erken maçın dışında kaldı. Yani istatistik kağıdını sadece dolu göstermeye yaradı bu 19 sayı. Başka hiçbir şeye yaramadı. Olympiakos'ta Evan Fournier'in şovu galibiyet için yetmedi. Fournier tek başına adeta mücadele etti. Sasha Vezenkov bir türlü devreye giremedi. Şimdi burada biraz daha tabii savunmalar geri planda kalacaktır. Üçüncülük maçı bu sonuçta ve her ne kadar Yunan derbisi de olsa, bir ezeli rekabet söz konusu olsa da ki bu takımlar Yunanistan Ligi'nde de finalde büyük ihtimalle karşı karşıya gelecekler defalarca kez.
Burada biraz daha takımların savunmaları geri planda bırakacağını düşünüyorum. Olympiakos'ta Bartzokas geniş rotasyon kullanır diye düşünüyorum. Panathinaikos'ta Ergin Ataman'ın da Mathieu Leseur'ün sakatlık dönüşünde Final Four'da uzun aylar sonra 2025 yılındaki ilk EuroLeague maçına çıkan Mathieu Leseur'ün takıma uyumunu sağlaması adına bu karşılaşmayı kullanacağını düşünüyorum. Hal böyle olunca yüksek skorlu bir karşılaşma beklemek, savunmaların geri planda kaldığı, sertliğin düştüğü bir karşılaşma beklemek bence oldukça olası görünüyor. 161,5 baremi daha düşüğü var mı diye şöyle bir göz atıyorum. Evet, 160,5 bareminden üst tercihi denenebilir. Oyuncu bahislerine baktığımızda ise şöyle bir göz gezdirdiğimizde rotasyonların geniş tutulacağı için hani biraz da burada sürprizlere kaçabiliriz diye düşünüyorum. Lorenzo Brown 3 artı sayı atar. Yani Lorenzo Brown da Maccabi'de neredeydi? Şimdi Panathinaikos'ta ne noktada, rotasyonda çok geri kalmış durumda. Bu karşılaşmada geniş rotasyonun kullanılacağını düşünerek Lorenzo Brown 3 artı sayı atar tercihini ön plana çıkartmak isterim hafif güvenle dostlar. Evet, Final Four maçları ile ilgili Euroleague'in son videosu bu şekildeydi. Umut ediyorum önümüzdeki sezon Euroleague'i yine birlikte açacağız. Bu kanalda uzun uzun basketbol konuşacağız. Kupanın ülkemize geldiği yarın videomuzda Fenerbahçe'yi tebrik ederek başlayacağımız bir gün olsun diyelim. Gönlümüz sarı lacivertlerden yana, Monaco'yu da gösterdiği performanstan dolayı tebrik ederim yarınki video açılışımızda umarım. Ama Fenerbahçe'yi şampiyon diye sıfatlandıralım. Yeni bir günde ve yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.